Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün 11. sınıf felsefe dersi 1. dönem 1. yazılı soru ve cevaplarıyla sizlerle beraberiz. Sorularımız klasik sorular sevgili öğrenciler. Sorularımıza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve videolarımızı likeladığınız için hepinize çok teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Videolarımızı arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Arkadaşlar sorular önümüzde geçiyor. Sizler öncelikle bu sorularımızı durdurarak kendiniz cevaplayın. Birazdan soruları beraber cevaplayacağız. Yani az sonra soruların cevaplarına geçeceğiz ve bu sorularımızı kendi cevaplarınızla karşılaştırarak ne kadar doğru, ne kadar yanlış yaptığınızı göreceksiniz. Değerli arkadaşlar, sorularımızı dikkatle incelerseniz müfredatımıza uygun ve derslerimizdeki konularla paralel olduğunu göreceksiniz. Evet, şimdi cevaplara geçelim. Arkadaşlar birinci sorumuzda eldeki verilere göre felsefenin ortaya çıkışı ne zaman olmuştur? Yorumlayınız demiş. Burada derste edindiğiniz bilgilerden hareketle bu soruyu yorumlayacaksınız. Şöyle bir cevap verebiliriz arkadaşlar. Elde edilecek yeni bilgiler, var olan kabuller değiştirilebilir. Ama demek ki elde edilecek verilere göre bu yapacağımız yorum tanım değişebilir. Ama eldeki bilgilere göre felsefe, farklı medeniyetlerin felsefeye temel olabilecek bilim, inanç ve öğretilerinin sistemleştirilmesi ile milattan önce 6. yüzyılda belirgin olarak ortaya çıkmıştır. Felsefenin ortaya çıkışı ve sistemleşmesinde bazı filozoflar öne çıkmaktadır. Bunları diğer sorularda göreceğiz. Evet, demek ki milattan önce 6. yüzyılda arkadaşlar felsefe belirgin olarak sistemleştirilerek ortaya çıkmıştır. Soru 2'ye gelelim. Felsefi düşünce nerede sistematik bir hale gelmiş ve gelişiminde hangi medeniyetler etkili olmuştur? Dikkat ederseniz birinci sorunun açıklaması niteliğinde bir soru. Arkadaşlar felsefi düşünce Antik Yunan'da sistematik bir hale gelmiştir. Sümer, Mezopotamya, Mısır, Çin, Hint ve İran medeniyetlerindeki kozmos ve erdem anlayışları felsefi düşünce üzerine oluşum ve gelişim açısından etkili olmuştur. Demek ki arkadaşlar öncelikle Antik Yunan'da sistematik bir hale ne yapmış? Felsefe gelmiş. Sonra Sümerler, Mezopotamya medeniyetleri, Mısır, Çin, Hint ve İran medeniyetleri de felsefenin oluşumunda, gelişiminde etkili olan medeniyetler. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Arkadaşlar yazılı kültüre ilk olarak hangi medeniyetler zamanında geçilmiş ve bu medeniyetler ne gibi eserler bırakmışlardır? Sorumuz böyleydi, hatırlayın. Evet, şöyle cevaplıyoruz. Yazılı kültüre Sümer çivi yazısı ve Mısır ile, yani Mısırlılar ne yaptı? Hieroglif yazısı geçildiği kabul edilir. Evet. Sümerlerin çivi yazısı ve Mısır ile geçildiği kabul edilir. Hieroglif yazılarının etkisiyle. Evet, felsefi düşünce içinde bu kültürler ilkler olarak görülmektedir. Yani Sümer ve Mısır. Evet, Sümerler çamurdan yaptıkları kil tabletler üzerine Gılgamış Destanı ve Hammurabi kanunlarını yazmışlardır. Bunlar düşünce ve medeniyetlerin yazılı kültürdeki ilk büyük örneklerini oluşturmaktadır arkadaşlar. Bununla beraber Mısır ve Sümer medeniyetleri özellikle matematik, geometri, astronomi gibi alanlarda önemli bilgiler oluşturmuşlardır arkadaşlar. Bu şekilde cevabımızı vermemiz doğru olur. Ve soru 4. Çin medeniyetinde Çin felsefesini şekillendiren Taoizm hakkında bilgi veriniz demiş. Evet, Taoizm nasıl bir felsefi düşünüş? Arkadaşlar Çin'de Taoculuk yani Taoizm inancında asıl olan bireydir. Mistik bir bilmeyle gizlere yani sırlara ulaşmaya çalışılır. Transa geçerek duyusal bilgi dışına çıkılarak ve evrenin birliği duygusuna varılır. Lao Tzu'nun önderi olduğu inanış evrenin kendiliğinden neyse öyle olduğuna inanır. Evet, kırmızıyla yazılan bölüme dikkat. Var olan her şey yani Tao yani evrenin doğru yolu özü erdemli hayatın da ilkesidir. Arkadaşlar bu şekilde cevabımızı verebiliriz. Gelelim 5. sorumuza. Anadolu'da yaşamış antik filozofların adlarını ve yaşadıkları yeri yazın. Arkadaşlar madde madde sizler için düzenledim. Evet, Thales Milet'te yani Aydın Didim'de yaşamıştır arkadaşlar. Anaximandros Thales gibi Milet'te yaşamış. Anaximenes gene Milet'te, Aydın Didim'de yaşamış filozoftur. Anaksagoras Klazomenai'de yani İzmir Urla'da. Herakleitos Efesos'ta yani Efes Selçuk'ta yaşamış. Hierapolis'te doğmuş aynı zamanda. Hierapolis, evet. Diyojen, evet, Sinop'ta. Lukianos Şamşat'ta yani Adıyaman Samsat. Ksenofanos Kolopon'da yani İzmir Değirmendere'de. Aristoteles yaşamının bir kısmını Asos'ta, Çanakkale, Ayvacık'ta geçirdiği için Anadolu'da yaşayan bilgelerden, felsefecilerden sayılmıştır arkadaşlar. Ayvacık'ta ve Kleantes Çanakkale, Ayvacık'ta doğmuş. Dolayısıyla arkadaşlar yaklaşık 11 tane, evet, 11 tane felsefeciyi görüyoruz. Bunlar Anadolu'da yaşamış, bir kısmı, birçoğu doğmuş, bir kısmı yaşamış kişiler. Soru 6. Anadolu'da yaşamış ve en çok bilinen, öne çıkan filozofların adlarını yazınız arkadaşlar demiş. Arkadaşlar Anadolu'da yaşayan, ön plana çıkan filozoflara baktığımız zaman Thales, Anaximandros, Anaximenes, Anaksagoras, Ksenofanos, Xenophanes ve Herakleitos en çok bilinen filozoflardan. Ön plana çıkanlardan ise Diyojen, Aristoteles, Epiktetos ve Lukianos. Evet, Lukianos. Bunlar da bunların aralarında en çok öne çıkanlardandır. Özellikle Aristoteles, Diyojen arkadaşlar gerçekten çok önemli diğer felsefecilerden bazıları. Evet, bazı kaynaklara göre tarihin ilk filozofu ve bilim insanı olarak kabul edilen filozof kimdir? Sorusu gelmiş. Bu soru gelebilir arkadaşlar muhakkak. Arkadaşlar Thales'tir. Thales Milet'te yaşamıştır. Bazı kaynaklara göre tarihin ilk filozofu ve bilim insanı olarak da kabul edilir. Evrene yönelik açıklamasında maddeye dayalı bir ilke öne sürmüştür. Felsefe dışında matematik, geometri ve astronomi gibi alanlarda da çalışmaları vardır. Güneş tutulmasını önceden tahmin ettiği söylenir. Geometride kendi ismiyle geçen Thales teoremini oluşturan da odur arkadaşlar. Evet, Thales teoremi geometride kendi ismiyle anılan bir teori. Soru 8'e gelelim arkadaşlar. Felsefe tarihinde varlıkların temeline yönelik nous kavramıyla öne çıkan Anadolu'da yaşamış olan filozof kimdir arkadaşlar? Evet, bu nous kavramı önemli. Arkadaşlar Anaksagoras Klazomenai'de yani İzmir Urla'da doğmuştur. Felsefe tarihinde varlıkların temeline yönelik nous kavramıyla öne çıkmıştır. Bu kavram maddeleri bir amaca göre düzenleyen ve hareket ettiren ilkeyi işaret eder arkadaşlar. Anaksagoras. Evet, unutmuyoruz Anaksagoras. Soru 9. Herakleitos Efesos'ta yani Efes Selçuk'ta yaşamıştır. Kendisine karanlık Herakleitos denmiştir. Bunun sebebi nedir? Yani neden Herakleitos'a karanlık Herakleitos denmiş? Arkadaşlar sebebi şu. Yapıtlarının anlaşılması güç olması ve anlatımını özdeyişler şeklinde yapmasından dolayı ona karanlık Herakleitos denmiştir. Varlıklar üzerine oluş düşüncesiyle öne çıkmıştır. Yani arkadaşlar düşüncelerini bir nevi mazmun gibi üstü kapalı özdeyişlerle yapıyor. Dolayısıyla bu anlaşılmasını biraz güç kılıyor. Yani derinliği olan sözler. Yani bir nevi atasözleri gibi düşünün. Dolayısıyla bundan dolayı karanlık Herakleitos deniyor. Yani üstü kapalı konuşuyor. Yani açılması lazım, aydınlatılması lazım sözlerinin anlamında bir karanlık arkadaşlar bu. Dolayısıyla varlıklar üzerine oluş düşüncesiyle de öne çıkan bir kişi Efes'te yaşamış, doğmuş, yaşamış. Evet kıymetli öğrencilerim, 10. sorumuza geliyoruz. Aynı ırmağa iki kez giremezsin sözünün sahibi hangi felsefecidir? Ne demek istemiştir? Yazınız demiş. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Sizler için bunu oluşturdum. Evet, günümüzde de bu çok kullanılır. Arkadaşlar Herakleitos söylemiş. İsa'dan önce 540-480'de yaşamış. Her şey akar, aynı ırmağa iki kez giremezsin. Çünkü her girişinde üzerinden yeni sular geçer. Sular aktığı için biz içindeyken ırmak bir başka ırmak haline gelmiştir. Ama bu arada biz de değişmişizdir. Bu başkalaşım özdeş olanı, yani aynı olanın kendi karşıtına dönüşmesinden başka bir şey değildir diyor Herakleitos. Bu onun sözleri. Dolayısıyla arkadaşlar Aynı ırmağa girdiğimizde iki kez giremeyiz. Ne su aynı sudur ne de biz aynı biziz, yenileniyoruz. Evet, dönem itibariyle köle olarak dünyaya gelen ve sonradan kölelikten azat edilen filozof hangisidir? Kimdir arkadaşlar? Düzeltiyorum, kimdir? Arkadaşlar, Stoa felsefesinin temsilcilerinden olan Epiktetos ahlak alanlarındaki düşünceleriyle tanınmıştır. Dönem itibariyle köle olarak dünyaya gelen ve sonradan kölelikten azat edilen bir filozoftur. Bilgelik, irade, özgürlük ve doğaya uyum gibi konularda fikirleriyle öne çıkmıştır. Demek ki köle olarak dünyaya gelen fakat sonradan özgürlüğüne kavuşan filozofumuz Epiktetos'tur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Peki Epiktetos hangi felsefi akımın temsilcilerindendir? Stoa felsefesinin temsilcilerinden birisidir arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar bu iki soru büyük ihtimalle gelecektir. İkisine dikkat edin. Özellikle aynı ırmağa iki kez giremezsin sözünü söyleyen Herakleitos ve Epiktetos kölelikten kurtularak, azat olarak, yani hürriyetine kavuşarak felsefeci olan. Evet, gene gelebilecek bir soruya bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Sinop'ta doğmuştur. Kinik felsefesi öğretisini savunan filozoftur. Rıhtımda bir küfenin içinde yaşayan filozof, hayatta malın mülkün önemli olmadığını, insanın doğaya uygun yaşamasının gerektiğini ileri sürmüştür. Kendisini ziyaret eden Makedonyalı Kral Büyük İskender'e benden bir isteğin var mı sorusuna karşılık gölge etme başka ihsan istemem sözüyle meşhurdur. Kimdir? Diyojen arkadaşlar. Sinop'ta yaşayan ünlü, dünya çapında ünlü filozof. Peki bir diğer felsefeci sorusu. Buna göre tanıtılan felsefeci kimdir diyor. Arkadaşlar bu filozof diyor Çanakkale Ayvacık'ta doğmuştur. Filozofumuz Atina'ya gittikten sonra Zenon'un öğrencisi olmuş ve öldükten sonra okulunun başına geçmiştir. Çok yoksul olan ve bahçelerde çalışan filozofumuzun ilk mesleği de boksörlüktü. Evet, kim bu? Kleantes. Evet arkadaşlar, Kleantes bu filozofumuz. Evet, özellikle arkadaşlar bu soru şu şekilde de belki gelebilir. İlk mesleği boksörlük olan felsefeci kimdir? Evet, mesela Çanakkale Ayvacık'ta doğan ve ilk mesleği boksörlük olan felsefeci kimdir diye soru da belki gelebilir. Yani hocanız böyle de sorabilir. Ben burada vurgulayayım. Kleantes arkadaşlar, unutmuyoruz. Kleantes ilk mesleği boksörlük. Çanakkale Ayvacık'ta doğmuş ve Atina'ya gittikten sonra da Zenon'un öğrencisi oluyor. Zenon'un ölümünden sonra da onun okulunun başına geçiyor ve öğrencileri yetiştiriyor. Çok yoksul olan ve bahçelerde de çalışan bir felsefeci. Arkadaşlar bir felsefe grubu, felsefeci topluluğu sorusu geliyor. Nokta noktayla işaretlenmiş. Bu boşluğu doldurun demiş. Buna göre noktalı yere hangi felsefe ekolünün adı gelmelidir? Bakalım, bilgi görüşlerinde olduğu gibi ahlak görüşlerinde de göreceliği temel alırlar. İyi ve kötünün insanın kendinde anlam kazandığını ileri sürerler. Onlara göre herkesin uymak zorunda olduğu ahlaki bir yasa insanın bu göreceli algısından dolayı mümkün değildir. Diyor ki sofistler arkadaşlar. Sofistlere göre burada anlatılanlar doğrudur, ona uygundur. Dolayısıyla sofistler diyoruz. Ve soru 15'e geliyoruz. Arkadaşlar soru 15'te de bir filozofumuz tanıtılmış. Kimdir denmiş bu filozof? Arkadaşlar bu filozofumuz Sokrates'tir. Evet, sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez diyerek hayatın sorgulanmasına dikkat çeken filozof, soru sorma ve fikir tartışmalarını felsefenin yöntemi olarak gören bir filozoftur. Evet, dikkat edin, soru sorma ve fikir tartışmalarını felsefenin yöntemi olarak gören filozoftur. Ahlak üzerine kapsamlı olarak felsefe yapan ilk filozoflardandır. Filozofumuzun ahlak görüşleri Platon ve Aristoteles'i ve daha birçok filozofu etkilemiştir. Günümüz açısından da evrensel bir niteliğe sahip olma iddiasını taşır. Bu filozof sofistlerin doğru bilginin mümkün olamayacağına yönelik düşüncelerini eleştirir. Kimdir bu filozof? Arkadaşlar Sokrates diyoruz. Peki arkadaşlar, İslam felsefesinin genel özellikleri neydi diye soru gelmişti. Arkadaşlar şöyle sayıyoruz. Antik Yunan felsefesinden etkilenilmiştir. Akıl, iman ve inanç gibi konular tartışılmıştır. İslam felsefesinden önceki problemler tartışılmıştır. Çeviri faaliyetleri yapılmıştır. Felsefenin gelişimine katkı sağlanmıştır ve Batı felsefesini etkilemişlerdir arkadaşlar. Biliyorsunuz özellikle savaşlar sırasında yakılan, yıkılan ilk çağ felsefecilerin eserleri da bize çevrilmişti İslam toplumunda. Sonra bunlar tekrar Batı toplumuna çevrilerek onlara bir katkı sunmuştu. Dolayısıyla Batı felsefesini de sonradan etkilemişlerdi düşünce ve görüşleriyle. Evet sevgili arkadaşlar, 16 soruluk güzel sorularımızla sizlerle beraberdik. Bu sorularımıza çok iyi bir şekilde çalışın arkadaşlar. Bu soruların aynısı veya benzeri gelebilir. Hepsi gelecek diye de bir şart yok. Bu sizleri yönlendirme amacı olan sorularımızdı arkadaşlar. Arkadaşlar sorularımızı çok iyi çalışarak inşallah yüksek puanlar alacaksınız. Hocalarınızın dediklerine de muhakkak dikkat edin. Evet, videomuzun sonunda kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Beğeni tuşunu likeladığınız için de teşekkür ederim. Arkadaşlar çevremizde de paylaşırsak kanalımızı çok mutlu olacağım. Ve arkadaşlar kanalımızı arkadaşlarınızla da paylaşın. Bir diğer videomuzda yazılı sorularında buluşmak üzere. Kanalımızdaki diğer yazılı sorularını ve yazılı soruları dışındaki videoları da izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Hepsi size faydalı olacaktır. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.